Windows 11 yüklü HP dizüstü ve All-in-One bilgisayarlarda ekran sorunlarını giderme. HP dizüstü veya All-in-One masaüstü bilgisayarınızın ekranı ile ilgili çeşitli sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlar arasında bulanık metin, uzamış ekranlar, düşük video performansı, küçülen ekranlar veya hasarlı donanım yer alır. Bu videoda ekranınızla ilgili yaşadığınız soruna uygun bir senaryo bulun ve ardından bu sorunu çözmek için aşağıdaki adımları izleyin. Ekrandaki görüntüler bulanık metin, küçük koyu veya açık noktalar içeriyor, bulanık veya uzamış. Bulanık metin, bulanık veya uzamış görüntüler veya ekranda küçük siyah ve beyaz noktaların görünümü, uygun olmayan ekran çözünürlüğü, yanlış grafik sürücüsü ayarları veya eski BIOS ya da grafik sürücüleri nedeniyle ortaya çıkabilir. Windows 11'de bulanık veya uzamış görüntü sorunlarını giderme destek videosuna başvurun ve sorunu çözmek için ekran çözünürlüğünü, grafik sürücüsü ayarlarını ve BIOS güncellemelerini nasıl kontrol edeceğinize dair ayrıntılı talimatlara bakın. Ekrandaki görüntü normalde net, ancak yüksek grafik gereksinimlerine sahip bir program çalıştırıldığında bozuluyor veya dalgalanıyor. Ekrandaki görüntü bazı oyunlar gibi yüksek grafik gereksinimleri olan bir program çalıştırıldığında dalgalanıyor veya bozuluyorsa, sorunu çözmek için aşağıdaki adımlardan birini veya daha fazlasını gerçekleştirebilirsiniz. Ekran çözünürlüğünün yazılım programlarıyla eşleştiğini kontrol edin. Masa üstüne sağ tıklayın ve ekran ayarlarını seçin. Ekran çözünürlüğü açılır listesini seçin ve ardından istediğiniz çözünürlüğü seçin. En son grafik sürücülerinin yüklü olduğundan emin olun. Windows 11 sürücü ve yazılımlarını bulma destek videosuna başvurun ve güncel grafik sürücülerini bilgisayarınıza nasıl yükleyeceğinize ilişkin talimatları öğrenin. Video oyunu çözünürlüğünü ayarlayın. Çalıştırdığınız program için video oyunu çözünürlüğünün ayarlanması hakkında bilgi için yazılım üreticisinin belgelerine başvurun. Bilgisayarınıza harici bir ekran bağlandığında ekrandaki görüntü küçülüyor.
Harici bir monitör bağlandığında bilgisayar ekranındaki görüntü küçülüyorsa, bilgisayarın yerleşik ekran çözünürlüğü harici monitörün çözünürlüğüyle aynı değildir. Not: Grafik denetimi iki ekran algıladığında her iki ekran içinde varsayılan olarak daha düşük çözünürlük değerini ayarlar. Sorunu çözmek için harici monitörün bağlantısını kesin ve bilgisayar ekranının istenen ayarlara geri döndüğünden emin olun. Harici monitörü yeniden takın ve ekran ayarlarında her cihazın çözünürlüğünü ayarlayın. Çözünürlüğün ayarlanması sorunu çözmezse en son grafik sürücülerini ve BIOS güncellemelerini yükleyin. Ekrandaki görüntü titriyor, renkler bozuk, birden fazla yatay ve dikey tırtıklı çizgi veya büyük beyaz veya siyah alanlar var. Ekrandaki görüntü titriyorsa, çizgiler veya bozuk renkler varsa, bu durumlar için herhangi bir ayar veya düzeltici işlem bulunmamaktadır. Ekranı onarmak için yetkili bir HP onarım merkezini ziyaret edin. Ekrandaki görüntüde birden fazla yatay ve dikey tırtıklı çizgi veya büyük beyaz veya siyah alanlar varsa, bu soruna ekrandaki fiziksel bir hasar neden olabilir. Ekranı değiştirmek için yetkili bir HP onarım merkezini ziyaret edin. Alternatif olarak bilgisayar harici bir monitöre bağlanarak da kullanılabilir. Diğer dillerdeki HP videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi HP destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.